Arkadaşlar herkese iyi günler, selamlar, saygılar. Bugün Çorum'dayız. Çorum'dan size sesleniyoruz. Çorum'dan canlı yayın yapıyoruz. Yine kendi bünyemizde, kadromuzdaki birkaç tane köpeğe, kangalın son durumunu sizle Mehmet Karakaş'la birlikte paylaşıyoruz. Kıs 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 kıs. Evet. İşimiz. Balıkesir'e selamlar. Yusuf merhaba. Mustafa Gök merhaba kardeşim. Evet, burada muhtarın oğlu var. Ay yavrum. Bunlar muhtarın oğlu. Babazula torunu oluyor yani. Burası Çorum. Mehmet Karakaş'ın yanındayız. yedi aylık, yedi sekiz aylık yavru. Muhtarın öz oğlu. Şu dişi çok güzel olur. Bir dişi sarı. Aleyküm selam. Ayhan Suzan. Mehmet Karakaş'ın yanındayız Ayhan. Balıkesir'e her yere selamlar, saygılar. Burada da muhtarın kızı var. Tamam dur dur dur. Dur kızım, dur kızım, dur kızım, dur.
Bu ne la usta?
He?
Köpek mi bu?
Tilki.
He?
Tilki getirmişler.
Allah Allah.
He. Tilki getirmişler bir tane. Öldürmüşler. Burada da kıs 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 kıs. Muhtarın eşleştiği dişi bu. Ama kesinlikle kulübeleri bir an önce yapması lazım.
Aynen.
Mehmet hocam şunu, şu köpek İmparator muydu bunun adı?
İmparator.
İm, im, İmparator, İmpa.
İmparator. Gel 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 gel.
İmparator hadi. Evet, Mehmet Karakaş Çorum'un hem minder, eski minder, şimdi de yağlı ve karakucakta gerçekten renkli bir pehlivan, renkli bir kişilik.
Gel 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 gel.
İmparator da burada.
İmparator oğlum.
İyi değil mi usta?
Maşallah, nazar değmesin. Çok güzel bir kangal.
Bunları at kafalı mı diyorlar usta? Bunlar at kafalı mı?
Ya tabii artık yani öyle şeyler de var ama çok güzel bir kangal yani. Çok üst seviye bir kangal. Gel. İmparator. Aha. Aha, İmparator geldi arkadaşlar.
<laughs>
Aha burada. Maşallah çok güzel. Garantili değil.
Usta bu köpek seksen beş neyi var biliyor musun?
Var. Görüyorsun değil mi işte köpek dudak olur. Kangalda da dudak olur yani. Anladın mı?
Evet.
Dudak olur maşallah.
Kangal'da dudak olur değil mi diyorsun usta?
Evet, evet, evet.
Az da olsa olur yani.
Olur tabii ha işte şu kafaya.
Bu kaç yaşında gösteriyor usta?
Bu köpek yedi yaşında. Altı buçuk yedi yaşında tahminim.
yedi yaş. Hmm.
Yani bir yaş yanılmayız. Gerçekten çok güzel bir.
Evet.
Çok iyi, çok iyi. Ne yapıyorsunuz siz Çorum'da?
Çorum'da ne yapalım usta?
Safkanlarla böyle.
Safkan bulmaya çalışıyoruz.
Helal olsun. Geçen videoda bahsettim yani. Halk istiyor.
Evet.
Geçen videoda bahsettim size, halk istiyor.
Kırma köpeklerle işimiz yok.
Helal olsun sana.
Saf olsun, kötüsü olsun. Boğuşa karşı, boğuş işine karşıyız.
Sağ ol Ayhan Suzan'ım. Sağ ol kardeşim.
Köpekleri boğuşturmayın lütfen.
Helal olsun Mehmet Karakaş.
Köpekleri boğuşturursanız işiniz gücünüz rast gitmez. Köpekleri doğal ortamlarında beslemeye çalışın. Diyecek başka bir şey yok.
Şey diyeceğim. Ee, şu anda Çorum'da maalesef yerli köpek çok azaldı değil mi Sayın Hocam?
Çorum'da yerli köpek boğuş, köpekleri boğuşturdukları için hangi köpek iyi boğuşuyorsa ona getiriyorlar.
Ne olursa olsun.
Saf olmuş, kırma olmuş hiç fark etmez. Yeter ki boğuşsun diye köpekleri yazık ediyorlar. Bu da bizim bütün değerlerimizi kötü ediyor. Bizim Anadolu çoban köpeklerimizi
Mahvetti ediyor.
mahvetip bırakıyorlar.
Peki biraz da güreşi konuşalım. Avrupa'da yolda konuştuk. Destan yazdık çok uzun yıllardan beri. Hem Greco'da hem serbestte
Güreş e, eski günleri tekrar yeniden geldi.
yaşayacağız inşallah.
İnşallah. Yani artık Türk'ün atasporu güreş olduğunu bütün dünyaya, Avrupa'ya göstermeye başladık. İnşallah böyle devam eder.
Bütün yetkililere de, başkanlara da, belediye başkanları olsun, başbakana, cumhurbaşkanına, bütün yetkili kişilere güreşe sahip çıkmalarını istiyoruz.
Güreşe gerçekten he. Bu bizim gerçek özümüz yani değil mi hocam?
Evet, futbola o kadar yatırım yapıyorlar. Futbolda bir başarı yok.
Ama güreşte dünyayı sallıyoruz şu anda.
Öyle tabii. Yani sen şu an atasporun hangisi ise, senin özün hangisi ise ona yönelmemiz.
Seni en iyi temsil eden hangisi ise değil mi hocam?
Tabii Avrupa'da olsun, dünyada olsun, olimpiyatlarda olsun en fazla madalyayı güreş almış.
Olimpiyatlar.
Ha diğer sporlarımız da var, amatör sporlar.
Onlar da bizim sporlarımız.
Amatör sporlara da destek verirsin. Sadece güreş değil. Futbolu yani futbolda başarı gelmiyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ın yani bugün dudak uçuklatacak, dudak uçuklatacak paralar, borçları var.
Çok para gidiyor ama hocam. Yani milyon dolarlar gidiyor ama
Batma durumlarına geldiler. yüz senelik tarihlerinde hiç daha doğru düzgün bir başarıları yok. Bu da yazık.
ama biz güreşle dünyaya meydan okuyoruz değil mi hocam?
Ama güreşe, tabii güreşe bunun yüzde birini harcasalar, futbola yüzde birini harcasalar, inanın yüzde biri harcasalar bu iş olur.
Yüzde biriyle olur değil mi her şey?
Bunlar bizim safkanlarımız işte.
Çok güzel bir dişi.
Bunlar bizim değerlerimiz.
Bunlar da milli değer, evet.
Bunlara da sahip çıkılması lazım. Bu köpekleri gelip de malaklı olsun, ondan sonra diğer yabancı ırk köpeklere kırılmaması lazım.
Bunlara sahip çıkacağız.
Hangisi hangisine akbaşı bile kangala vurmamaları lazım. Akbaşı akbaşa vurmaları lazım.
Aynen öyle.
Kangalı kangala vurmaları lazım.
Orijinalini bozmayacağız.
Malaklıyı da malaklıya vurmaları lazım.
Orijinali var. Çok güzel.
En büyük hata da malaklıyla kangalı çok çift, çiftleştiriyorlar.
Bu dişi çok güzel olacak.
Bu ülkenin en büyük şeyi bu. Kangalıyla malaklıyı birbirlerine kırıyorlar.
Kendi ırkıyla devam edecek değil mi hocam?
Evet. Ondan sonra köpek bir bakıyorsun, kangal da diyemiyorsun, malaklı da diyemiyorsun.
Çoban köpeği deyip duruyoruz o zaman.
Aynen. Bazıları malaklıya kangal diyor. Bazıları kangala malaklı diyor. Bunun da bir standartı olmasını diyorum.
<laughs> Aynen hocam. Olmadı.
Bugün kangal dediğinden köpeğe başka yerde malaklı diyorlar. Malaklı denilen yerde başka yerde kangal diyorlar.
Doğru diyor.
Bunun standartı neyse o olması lazım. Kangalın bir ölçüleri vardır. Bu ölçülerine göre söylenmesi lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Köpek camiasında bu en büyük benim sorunlardan birisi. En büyük sorunlardan birisi de kimse kimsenin köpeğini iyi demiyor.
İyi demez.
Adam kendi köpeği, şunu köpeğe nasıl diyorsun, adam şöyle, şu köpek nasıl böyle, şu köpek nasıl böyle. Ya köpek iyiyse iyidir, kötüyse kötüyse. Adama kızıyorsan adamın karakteri olarak söyleyebilirsin ama adamın köpeğe kangalsa bunu kırma demenin bir anlamı yok.
Veya iyiyse eh kötü demen daha. Doğru diyorsun hocam.
Tabii tabii neyse onu söyleyeceksin. Ya bu köpek İnsanları yanıltmaya gerek yok. Herkes nasibini yer. Gidelim usta.
Gidelim, gidelim.
Herkese saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Bugün Mehmet, Mehmet Karakaş'ın yanındaydık. Bugün Çorum'daydık. Çorum'daki arkadaşlara uğrayamadık çoğuna, kusura bakmayın. Özür dileriz. Bugün Mehmet Karakaş'la birlikteydik. Çorum'dan bütün Türkiye'ye, dünyaya bizi takip eden bütün dostlarımıza selamlarımızı, saygılarımızı söylüyoruz.
Selamlar, saygılar. Herkes
Hocam söylemek istediğim bir şey var mı?
herkese iyi günler dileriz. Mutlu, sağlıklı yıllar.
İyi günler. Çocuklarımızı spordan uzak tutmayalım.
Tabii, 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 tabii.
Kesinlikle çocuklarımızı.
Tabii. Çocuklarımızı özellikle yani uyuşturucu olsun, şey batakları olsun, çocuklarımızı sokağa salmayalım. Böyle bir ortamda gelsinler, hayvanlarla ilgilensinler, köpeklerle ilgilensinler. İnanın bu daha iyi. Kahveye gitmektense sağda solda.
Aynen. Çocuklar toprakta, dağda, taşta olsun hayvanlarla.
Tabii, tabii, tabii.
Beyler herkese teşekkürler. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.